Merhaba, sofra hazır. Her lavaboda bütün lavabolar bana ait. Yok, büyük soğan, büyük soğan, <laughs> büyük soğan alabilir miyim? Böyle. <laughs> Ben ne yaptım sana adam? Ne yaptım ben sana? <laughs> Burada insan insanı bırakmaz. Ben ne yapıyorum ya burada? O kadar sıkıldım ya. <laughs> Hallederiz.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Seni tanıyabilir miyiz?
İsmim Bayan. Kazakistanlıyım. 1,5 senedir Türkiye'de yaşıyorum.
İsminiz Bayan.
İsmim Bayan.
Anlamı nedir?
Anlamı isim olarak Moğolcadan geliyor. Güçlü, zengin, ünlü demek. Hem kadın hem erkek ismi olarak kullanıyor. Kazakçada da kelime olarak kullanıyor. Yani çok belli olan bir şey. Yani something very obvious diye geçebilir. Yani bir de hayatların bayanda olsun deyince hayatlar mutlu olsun anlamda da kullanılır bu kelime.
Anladım. Şimdi isminiz Bayan Türkçe'de ne anlama geldiğini biliyorsunuzdur.
Biliyorum, evet.
Ya isminle ilgili bir sıkıntı yaşadın mı Türkiye'de?
Sıkıntı değil ama çok komik bir durumlar oluyor. Mesela yabancı insanlar böyle çağrı merkezlerini arıyorlar. Merhaba, kimle görüşüyorum? Bayanla görüşüyorsunuz. Kimle pardon? <laughs> Bayanla. <laughs> Sonra buradaki ismim daha çok hanımefendi olmaya <laughs> başladı.
Evet hanımefendi.
Evet.
<laughs> Türkiye neden geldin?
Ben kendim Doğu Kazakistan'da doğdum. Semey şehrinde. Ama benim büyüdüğüm yer şehir dışıydı. Özel evimiz olduğu için böyle çiftlik gibi. Çok küçük bir yerde doğdum diyebilirim. Yer anlamda değil, böyle merkezlilik, sistem anlamda küçük yerde doğdum. Bana göre böyle yerde doğan insanların hep dünyası büyük oluyor. Çünkü diyorsun ben bu kadar küçük yerde yaşayamam ki, ben büyümem gerekiyor diye. Öyle çocukluğumdan yurt dışına gitmeyi düşünüyordum. Bu hayal içimde böyle oturuyordu. Ama ailemi bırakmak istemedim, çalıştım, okudum gibi sebeplerden 24 yaşıma kadar Kazakistan'da kaldım. Sonra da içime böyle bir anda karar geldi, taşınmak istiyorum diye. Türkiye'de arkadaşım yaşıyordu, benim en yakın arkadaşım. Ona ziyaret ederek geldim Türkiye'ye turist olarak. Geldim, beğendim, evet güzelmiş. Sonra mantık tarafından düşündüm. Yani vize durumu iyi, annem babam gelebiliyor, ben de gidebilirim. Sıkıntı yaşamayacağım. Kazakistan'daki büyük şirketlerin merkez ofislerinin hepsi burada. Demek ki iş de bulabilirim, dilleri de biliyorum. Yerde kalmam dedim. Mantık tarafından, duygu tarafından ikisi denk gelince taşındım Türkiye'ye.
Hangi dilleri biliyorsun?
Ben Kazakça biliyorum, İngilizce, Rusça ve Türkçe. 4 dil. Şimdi Çince öğrenmeye başlıyorum yavaş yavaş.
Peki Türkçe ilk kez ne zaman duydun?
Çok küçükken duydum. Deli Yürek dizisi vardı, Yusuf Miroğlu. 2002 yıllarında mıydı yayınlanmıştı Kazakistan'da. Ve sonra Kınalı Kar dizisi vardı. Bu iki dizilerden böyle dublaj altında bazen Türkçe sesler kalıyor. Merhaba, sofra hazır gibi, iyi geceler gibi. Biz bunu aramızda espri olarak birbirimize söylüyorduk. Öyle geldi Türkçe. Sonra Kazakistan'da 2020 senede mi başladım Türk mobilyası satan bir şirkette çalışmayı. Bu şirkette Enza Home, Kelebek markalarının temsilcileri geliyordu bize, toplantı yapıyorduk. Canlı Türkçeyi orada duydum.
Biraz biraz konuştum da diyebilirim.
Evet. Peki ilk duyduğun zaman ne hissettin ya da hangi dile benziyordu sence?
Ben hangi dile <laughs> benzediğini bilmiyorum çünkü sadece Kazakça biliyordum çocukken. Ama çok yumuşak geliyordu. Şimdi büyüyünce daha çok Özbekçe'ye benzettim. Şimdi de yani daha, daha böyle akışıklı Kazakça gibi <laughs> geliyor artık. Komik geliyordu bize.
Komik.
Çok çocuktuk çünkü. Çok küçüktük. 3-4 yaşımızda belki.
Peki sence Türkçe öğrenmek zor mu?
Benim için zor değil. Çünkü ben çok eski Kazakçayı bildiğim için, yani Kültegin gibi, Ertesi gibi böyle şiirleri çocukken ezberlediğim için, orada çok eski kelimeler olduğu için bana hiç zor gelmedi. Ama yabancı arkadaşlarıma sorduğumda mesela Rusça konuşan, İngilizce, İspanyolca, Japonca konuşanlara göre çok zormuş. Çünkü dil mantığı tamamen farklıymış. Aha. Şimdi bana da zor geleni mesela Türkçe konuştuğumda, Kazakça konuştuğumda onları ayırmak zor geliyor.
Bitti mi?
Çünkü ufak tefek farklılıklar var ve Türkçe'de Kazakça ifadeyi konuşunca tuhaf geliyor. Kazakça'da Türkçe ifadeyi kullanınca tuhaf geliyor. Bunun ortasındaki bir ayrımcılık yapmak zor oluyor artık. Bunda zorlanıyorum.
Peki hazır girmişken Türkçe ve Kazakça arasında ortak kelime var mı?
Çok var. <laughs> Yani %40, %50 aynı dil diyebiliriz.
Mesela?
En basitleri mesela vücudumuzdaki hepsi aynı. Yani bet, yüz, yüz mesela biz bunu daha çok bet diyoruz ama murun, burun, moyun gibi, boyun gibi kelimeler aynı. Sayılar aynı. 1, 2, 3, 4, 5 mesela. Çok fiiller aynı.
Birkaç kelime örnek verir misin? Böyle çok sıkça kullandığımız Türkçe kelimelerle Kazakça arasında.
Mesela gökyüzü, kök aspan, yeşil, jasıl. Mesela seni seviyorum, seni süyemin. Yani benziyor birbirine.
Evet. Birebir aynı var mı?
Birebir aynı olanları ay, ay mesela bunun gibi kelimeler. Ama mesela böyle telaffuzu farklılık olan ama bana göre aynı gibi gelen kelimeler. Mesela dağ kelimesi Kazakça'da tav oluyor. Ya da mesela yüz kelimesi Kazakça'da yüz oluyor. Kol, kol. 50 mesela elu gibi benziyor.
Peki kelime olarak aynı, anlam olarak farklı anlama gelen kelime var mı?
Var mesela toz kelimesi var. Buradaki toz yani böyle kirli anlamında geliyor. Bize toz demek eskirmek gibi, yani eski olmak gibi anlamında geliyor.
Seni en zorlayan Türkçe kelime hangisiydi?
<laughs> Muhafazakar kelimesi ilk aylarda çok zordu. Misafirperverlik kelimeleri zor. Kalorifer, <laughs> helikopter gibi kelimeler çok tuhaf. Laboratuvar mesela çok hem tuhaf hem zordu telaffuz olarak. Bir de en zorlandığım şey bu E harfinin durumu <laughs> Türkçe'de. O kadar zor ki bunu anlamak. Çünkü bizde Kazakça'da 42 harf var. Nasıl duyuyorsun öyle yazıyorsun. Türkçe'de E kelimesi ve A kelimesi özelce bir durumda. Mesela çok anlamsız bir de geliyor. Gelmek Gelmek diye söylemesi lazım. Gelmek. Erkek yazıyorsun, erkek demen lazım mesela.
Erkek.
Ya da mesela ama geliyorum dediğimde geliyorum diyorsun. Niye o zaman gelmekte gelmek demek zorundasın gibi durumlar çok sıkıntı yaşatıyordu. Halen ezberliyorum bunları. Çünkü doğal gelmiyor. Mesela kaytana kaytana diyorum. Oysa kaytanaymış mesela. Ya da lazım lazım diyorum. Lazımmış. Ben bunu nereden <laughs> bilirim? Yani niye böyle yazmıyorsunuz ayrı diye. Bunlar çok zor oluyor.
En sevdiğin kelime hangisi?
Duygu, huzur ve mütevazi kelimesini çok seviyorum. <laughs> Bir de yakamoz kelimesi var. Hem telaffuz tarafından hem anlam tarafından çok derin bir kelime. Çok seviyorum.
Bunların bir şeyi var mı sende? Bir anlamı var mı senin için yoksa sadece güzel geldiği için mi?
Duygu, huzur gibi kelimeler yani kulağa hoş geliyor, güzel geliyor. Yakamoz kelimesinin bir kelimeye o kadar güzel bir görüntünü sığdırdığı, Türkçenin o kadar mükemmel bir dil olduğu için, onu belirttiği için çok seviyorum.
Türklerde farklı bulduğun şeyler neler?
İnsanların duygusallığı. Çünkü bizde bu taraftan daha çok Asya kültürü var. Bizde içindeki duyguları açık göstermemelisin. Kahkaha atarak gülmemelisin. Özellikle bir kadın olarak. Yani gülebilirsin ama toplumda yapınca birazcık ayıp oluyor. Biraz sakin olman gerekiyor. Ağlamak istiyorsan mesela ya da bir duyguların varsa daha çok içinde tutuyorsun. Mesela seviyorum, özlüyorum gibi kelimeleri bizim insanlar pek az söylüyor birbirine. Daha çok içinde kalıyor. Hareketlere gösteriyoruz duygularımızı. Türkiye'deki insanların o kadar sevdiğim tarafı da budur. Duygularını çok açık gösterebiliyor. Erkek insanlar bile. Mesela ağlaması insanların, birbirini görünce hatta böyle böyle öpüşmesi iki kere bize göre o kadar farklı ki bizde mesela mesafeyi çok koruyorsun insanlara. Görüşünce pek böyle erkekler el vererek selamlaşır ama mesela kadın erkek pek nadiren yüz yüze iki kere öpüşüp selamlaşır mesela. Bu çok farklı geliyor.
Peki Türkiye'de farklı bulduğun şeyler neler?
Türkiye'de <laughs> bank sistemi. <laughs> Bizim banka sistemi biraz daha ileri gitmiş. Çünkü belki Çin'e yakın olduğumuz için, belki bizim nüfus daha az olduğu için, yönetmek kolay olduğu için. Ama bizde çok şeyler online yapılıyor, hızlı yapılıyor. Burada bayağı sürüyor o işlemler. Yani ne kadar kağıt işlemleri varsa Türkiye'de bize göre daha çok sürüyor bunlar.
Peki en çok şikayetçi olduğun kısım ne? Yani Türkiye'deki bankalarla sıra beklemek mi yoksa
Sıra beklemek var ya da mesela bazı işlemler yaptığında mesela ben para göndermek istemiştim Kazakistan'a ama o gitmedi para, Swift yapamadım. Bunu da çağrı merkezine arasan hayır buradan yazın diyor, mesaj atın diyor. Mesaj atıyorsan lütfen mail atın diyor. Mail atıyorsan sonra 3 gün sürecek bu işlemleri kontrol etmek gibi bayağı sürüyor yani.
Kazakistan'da nasıl bu durum peki? Nasıl ilerliyor?
Kazakistan'da çok iyi. Bankaya teşekkür ediyoruz. <laughs> Yani bu reklam değil ama gerçekten çok işlemler bize online ve birkaç tane de yapıyor. Mesela kartı yazdırdığında bile kendin gidip oradaki kimliğini gösteriyorsun o post makinesine. O da sana makine yazdırıyor. Bir dakika içinde yeni kartını alıyorsun.
Yani çok hızlı.
Türkiye'de en çok neyi sevdin?
En sevdiğim buradaki benim hayat, yaşam tarzım. En sevdiğim. Daha rahat. Kimse bana baskı yapmıyor. Kimse bana sormuyor ne zaman evleneceksin, ne zaman çocuk doğuracaksın. Niye bunu yapıyorsun, niye şunu yapıyorsun, niye böyle kıyafet giydin, o gibi sorular sorulmuyor. Kafan daha rahat. Bunu çok seviyorum. En çok sevdiğim budur. Ve insanların hiç acelesi yok mesela. Hallederiz. Merak etmeyin, hallederiz. Onun gibi şeyleri çok seviyorum.
Türkiye'de en çok neye gülüyorsun?
<laughs> Benim adımın her <laughs> lavaboda yazılmasına çok gidiyorum. Yabancı arkadaşlarım bak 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 senin ismin yazılmış gibi <laughs> bana gösterdiklerini gidiyorum. Ve evet, her yerde.
Lavaboların kapısında değil mi?
<laughs> Her lavaboda, bütün lavabolar bana ait diye şaka yapıyorum kendim. İkinci güldüğüm bu <laughs> toplu taşımadaki kültür. Çok tuhaf geliyor ve komik geliyor. Çünkü insanlar, bu da bir Türk kültürünü aslında gösteriyor. Acele etmiyor dedim ki insanlara. Çünkü duraktan inmeden önce erken hazırlanmak durumu yoktur <laughs> burada. Ve boşluğa geçmek durumu yoktur. Sabah çok yoğun saatlerde insan birbirine boş boşa tribe giriyorlar. Çünkü eğer herkes önce hazırlansaydı, inmeyenler arkaya geçseydi, o boşluklar dolsaydı herkes sığardı, herkes vaktini daha çok verimli kullanabilirdi. Ama böyle duruyor insanlar, ya sen hazırlanınca sana yol vermiyor, ya inince de sana yol vermiyor. <laughs> Çok komik geliyor çünkü bizde bambaşkadır. Yani erken hazırlanman lazım.
Başına gelen en komik şey neydi?
<laughs> Dediğim gibi tuvalet olayları, <laughs> kapıdaki benim ismim. <laughs> Yani çok komik aslında.
Sen kendi yaşadığın bir olay var mı mesela?
Var mesela fırına gidip bir erkek alabilir miyim demek. Ekmek yerine <laughs> mesela. Yaşıyorduk bazen. <laughs> Lahanayı anlatmak mesela. <laughs> Ben lahana duyunca bilmiyordum. Böyle gidiyorum, böyle şey var ya, böyle kat kat açılan, bana hepsi soğan veriyor. Ben diyorum yok büyük soğan, büyük soğan, <laughs> büyük soğan alabilir miyim? <laughs> Ama lahanayı bilmediğim için çok yerlerden ben soğan almıştım.
Büyük soğan almışsın.
<laughs> Büyük soğan almıştım, evet.
<laughs>
<laughs>
Peki tam tersini sorayım.
Hı-hı.
Türkiye'de yaşadığın en kötü şey neydi?
Pek kötü şey yaşamadım. Bunun için özel teşekkür ederim Türk insanlarına. Bırakmıyorlar seni yerde ama mesela bir yabancı olarak hasta olmak gurbette çok zordur. Ben de Türkiye'ye gelince bir kere bir hasta olmuştum ve çok üzüldüğüm sebep çok para verdim. Özel hastaneye gittim, para verdim. 15 bin, 17 bin civarında para verdim. İyileşemedim. Çünkü işini tam yapmadılar. Sadece yabancısın diye hep testler yaptırdı bana, yaptırdı, yaptırdı. Hepsi çok pahalıydı. İyileşemedim. Sonra bilemiyordum. Randevu bakıyorum. Randevu zamanları çok var. Bir hafta, iki hafta bende acil bir durum vardır. Birkaç gün sonra öğrendim acile gidebiliyormuşum. Ama acilde de çok sıra bekledim mesela. Çok uğraştım biraz.
Bu başıma gelen en kötü durumdu. Çünkü hem o kadar yalnız olduğumu hissettim, hem yabancı olduğumu o zaman da hissetmiştim.
Seni en çok ne rahatsız ediyor?
Böyle <laughs> çekik gözlü demeleri. Çünkü benim ülkemde benim gözüm zaten büyük sayılır. Gördüğünüz gibi gözlerim böyle çekik değil. Normal bir göz var.
Evet.
Bizde yani çekik gözlü demek kötü anlama gelir. İnsanın vücudundaki özellikleri söylemek zaten. Ve benim gözüm mesela çekik değil, benim kabağım ince. Bunu detay olarak söylemiyorlar. Çekik gözlüsün, çekik gözlüsün. Hatta bile gösteriyorlar. Ya da mesela sokakta geçince ni hao, konnichiwa, annyeonghaseyo demeleri mesela bana ne alakası var yani. Üsküdar'dan mesela geçin, Ortaköy'den mesela kumpir almaya geçin ya da Taksim'e geçin, mekanlarını Galata için mesela gitmek için çok söylüyorlar. Çinli olmak, Koreli olmak asla kötü bir şey değildir. Ama eğer sen birisini görüyorsan, eğer sen merak ettiysen gel de sor mesela. Merhaba hanımefendi, nerelisiniz? Bizim mekanımıza geçin. Bilmiyorsan nesi. Ama sen Türkiye'desin, merhaba de daha hoş olur bana. Ama niye gelip bana ni hao diyorsun yani? Çok rahatsız ediyor. İkinci rahatsız ettiği, siz at etini her gün mü yiyorsunuz? At etini yemek vahşilik değil mi? Gibi sorular. Yani bu bizim kültürümüzdür. Biz zaten Moğolların ülkesinde yani yaşamıştık. Birkaç da Çağatay ulusu var, Coş ulusu var. Yani bu normaldir bize o kültürün geçmesi. Bin sene, yıllarca biz onu yiyormuşuz. Yani sormayın. Ya yiyorsak yiyoruz yani, işiniz olmasın yani. Siz de yiyorsunuz belki bir tuhaf şeyleri yabancılar için, biz bir şey demiyoruz yani. O öyle çok, çok rahatsız ediyor. Asya ırkçılığı var ya, biz onun gibi kabul ediyoruz yani.
Hı hı. Anladım.
Ben kendim onun gibi kabul ediyorum.
Anladım.
Çünkü gerçekten sokakta geçtiğimde bazen metroda defol git Çinli diyenler var mesela.
Ya şu,
Mesela diyorsun ben ne yaptım sana adam? Ne yaptım ben sana? <laughs> Mesela onun gibi geliyor. <laughs>
Türkiye'de karşılaştığın en garip sorular neler?
At etini her gün mü yiyorsunuz? <laughs> Gerçek adın Bayan mı? Ya gerçekten Bayan mısın yani? <laughs>
İsim olarak değil mi?
Evet, isim olarak. Bu benim özel durumum. Ve <laughs> Türkiye'ye evlenmek için mi geldin? <laughs> Türk pasaport için, Türk pasaportu için evlenir miydin Türk erkeğine? <laughs> Yani bu sorular çok garip geliyor.
Kazakistan'da Türkiye nasıl biliniyor?
Çocukken Türk kıyafetleri çok kaliteli kıyafet olarak özellikle deriden yapılan, pamuktan yapılan malzemeler Kazakistan'da çok değerlidir. Hem inşaat konusunda hem tasarım konusunda Türkler bizim için bir kalite seviyesidir. Bizim ailemizi de babamız çok seviyordu bunları. Ve ben mesela iş hayatında Türk pazarlığını, yani Türk pazarlama yönetimini Çok seviyordum. Biz hepimiz katılıyorduk Türk reklamlara. O böyle kelimeleri çok güzel kullanmaları böyle yani mesela aklındaysan cebinde gibi şeyler var ya, bunlar çok güzel yapıyor Türkiye. Öyle biliyoruz. Ve tabii ki de Türk dizileri, Antalya, Bodrum tarafları turizm için çok meşhurdur.
Türkiye denilince senin aklına ne geliyor?
Kırmızı beyaz bayrak. O kadar seviyorum ki o bayrağın. Böyle asılması bayramlarda, büyük bayrakların böyle rüzgarda böyle esnemesi çok güzel. Onu aşırı seviyorum. Ve benim için, yani ben 1,5 senedir yaşıyorum burada. Benim için Türkiye bu merdivenler. Çok merdiven var burada.
Evet.
<laughs> Ve sonsuza kadar gibi gözüken sokaklar, apartmanlı sokaklar. Bazen böyle sabahlara gidiyorum, bakıyorum soluma, sağıma ve sonsuz gibi bu sokak bitmez gibi geliyor. Bu görüntü başka yerde ben yaşamadım. Çok güzel bir şey.
Türkiye'de ilginç bulduğun yemekler var mı?
Biz aslında Türk mutfağı bizi zaten çok meşhurdur Kazakistan'da. Çok meşhurdur. O yüzden böyle gelip şaşırdığım şeyler olmadı ama Antep'e gittiğimde katmer denemiştim. O kadar güzel katmerdi ki, o kadar o portakalı koymaları, o incecik böyle hamuru, o kadar bir müthiş bir şey ki ben onu aşırı sevdim. Ve çok çok böyle seviyorum o tatlıyı Türkiye'de. Ve baklavanın birkaç çeşitleri olması bana çok böyle ilginç gelmişti. Çünkü bizim için baklava baklavadır ama onun yeşili varmış, dondurmalı varmış, fıstıklısı var, fındıklısı var, cevizli çok çeşidi varmış.
Peki senin yiyemediğin bir yemek var mı?
Yemediğim Türk tatlılarının çoğunu yemiyorum. Çünkü aşırı yağlı, aşırı şerbetli oluyor. Alışamadım. Çok ağır geliyor bana. Yani çiğ köfteyi pek sevemedim. Aslında güzel de bazen ama benim için aşırı baharatlı bir şeydir.
En sevdiğin yemek nedir?
Dolma. Ama ben bunu Kazakistan'da denemişim ve Kazakistan'dakisini daha çok seviyorum. Çünkü disclaimer, ben Türk yemeklerini, mutfaklarını evde yemedim. Çünkü öyle bir insanım yok beni davet edip böyle <laughs> Türk mutfağını deneten. O yüzden sokakta yedim ve bence sokak seviyesinde ben asla karıştıramam. Tabii ki yanlış olur. Yine de Kazakistan'da yediğim için dolmayı ve oradaki yapılmasını daha çok sevdiğim için, yani bize onu çorbalı veriyorlar, yoğurt da koyuyor üstüne ve eti daha böyle suylu olduğu için ben dolmayı Kazakistan'da seviyorum. Ama en sevdiğim yemek budur.
Türkiye'de en sevdiğin yemek var mı yoksa?
Türkiye'de en sevdiğim yemek yani dürümler tabii ki de, yani onsuz olmaz Türkiye'de. <laughs> Ve Türk pilavı mesela sokak yemeklerinden güzeldir. Ayrıca kebaplar mesela, ocak başındaki kebaplar, böyle mangal başında yapılan, kendin yaptığın etli malzemeler, ürünler güzeldir.
Sevdiğin Türk filmi veya dizisi var mı?
Yani eskiden çocukken izlediğim diziler, dizi olduğu için sevmiyorum. O anlardaki his verdiği için mesela Haziran Gecesi bir yazlık bir diziydi. Çok güzel anlarda izlemiştim ve dizi olarak da güzeldi. Onu seviyorum. Ve İstanbul'da anlatan bir dizi var. Yani tercümesi pek emin olamam ama Kağıt Hayat gibi bir film var. Onu çok seviyorum çünkü gerçek İstanbul'u, İstanbul'un çok turist, yabancılar bilmediği bir tarafını açıklıyor. O çöpçüler hakkında bir filmdir. Eskiden izlediğim Deli Yürek dizisi Yusuf Miroğlu. Dediğim gibi yani çok güzel bir his, o kadar bir havalı bir çıkışı, onun adamın oradaki arabalar ya da mesela Kurtlar Vadisi. O kadar güzel bir hava veriyor ki insana. Onları seviyorum. Ve Kınalı Kar dizisini seviyorum. Çünkü çocukluğumdan yani. Çocukluğumdan olduğu için seviyorum.
Evet, aslında sen o zamanları özlemişsin.
Evet, evet.
Şimdi Türkiye'ye bir mesaj vermek istesen, yani Türkiye neler söylemek isterdin?
Türkiye'ye iyi ki varsın Türkiye. Hep ol lütfen Türkiye derdim. <laughs>
Kazakistan'ı bilmeyenler için kendi ülkeni tanıtabilir misin?
Kazakistan benim için kültürlerin anlaştığı, barıştığı bir ülkedir. Bizde mesela Hristiyanlar var çok, Müslümanlar var. İki taraf da o kadar bir anlayışlı yaşıyor ki birbiriyle. Bu kültürü ben başka yerde bulamadım. O kadar birbirine sinmiş kültürler. Onu çok seviyorum. Bu amaçtan eğer denemek isterseniz tavsiye ederim Kazakistan'a gelmeyi. Çünkü mesela Hristiyanlarda Easter var. Onların özel yaptığı bir tatlı var. Ben onu mesela ikisi denk gelince oruçta onu yiyebilirim. Ve bunu ben tuhaf bulmuyorum mesela. Normal. Ve Kazakistan eğer sayılarda anlatsam yani yer ölçüsünden 9. yer alıyor. Büyük bir ülke. İki büyük şehrimiz var, Almatı ve Astana. Nüfusumuz 20 milyon. Çok geniş yaşayabilirsiniz. <laughs> İsterseniz 5 daire, 5 odalı eviniz olsun. <laughs> Yani normal bir şey bizim için. Büyük, geniş yaşamaya alışmışız. Kazakistan'da ben Doğu Kazakistanlıyım bu arada. Dağlar, çok güzel dağlar var. Tarbağatay Dağları, Altay Dağları, Alatau Dağları. Ve bu dağlarda böyle tepe kenarında at sürmek mükemmel bir histir. Bunu çok tavsiye ederim. Kazakistan'a gelince deneyin. Dağlarda at sürmeyi.
Yabancı olmak nasıl bir duygu?
<laughs> Karışık. Çok karışık bir şey. Duygular kokteyli gibi. <laughs> Yani bazen çok pişman oluyorsun. Niye taşındım, ne işim vardı, ailem uzakta kaldı. 25 yaşında taşındım, ne yapacağım burada, arkadaşlar nasıl bulacağım gibi. Zorlanıyorsun. Bazen vay be ben ne kadar bir cesur insanım. Taşınmışım tek başıma, yaşıyormuşum hayatımı, mücadele ediyormuşum diye.
Bazen ben ne yapıyorum ya burada? O kadar sıkıldım ya. <laughs> Yeni bir yere gitmek istiyorum diyorsun. Sonra sen hep mi böyle taşınacaksın? Hep mi böyle göçmen olacaksın? Biraz sakinleş yavaş diye kendim kendimle çok konuştuğum bir histir benim için. Belki ilk sene olduğu için böyledir. Belki 5-10 sene geçince normalleşir buradaki hayatta benim için, bilmiyorum. Ama şimdilik çok karışık bir şeyler hissediyorum. Ama Türkiye'de yabancı olmak çok güzel bir şeydir. Çünkü Türkiye'de zaten Kazak olduğumuz için kardeş ülke diye bize iyi bakıyorlar. Ve insan olarak da burada insan insanı bırakmaz. İnsan insana çok iyi bakar. İnsanlık var burada. Bunun için yabancı olmak Türkiye'de güzel bir şey.
Kazakistan ile Türkiye arasında nasıl bir fark var?
Dediğim gibi bizim yer daha geniş olduğu için yaşam tarzlarında, yani sokakların genişliğinde böyle mimarlık tarafından değişiklikler var. Ve Türkiye kültüründeki bazı şeyler çok değişik geliyor. Özellikle mesela eserlere davranış, tarihi eserlere davranış burada ayrıca güzeldir. Biz bu kültürü hala öğreniyoruz. Mesela Türkiye'de bir taş bile bulunsa onun değeri vardır. Müzeye getirilir, koyulur, insanlar izler, para öder onu izlemek için, turizm yapılır. Bizde böyle şeyler maalesef bazen kaybediliyor. Bu noktalarda farklılık var. Ve insanların kibarlığında farklılık var. Türkiye'de kibar olmak ayıp bir şeydir. Mesela ben Kazakistan'dayken, ben Doğu Kazakistanlıyım dediğim gibi bizim insanlar çok gerçekçiler, çok bu gerçek söyledikleri, yani düzgün konuştukları bazen sert gelebiliyor. Mesela ben bir yere çağırdığında insanların ilk aylarda çağırıyor mesela buraya gelir misin? Ben hayır gelmek istemiyorum diyelim. Benim için bu sebep bu kadar yeterli gibi geliyor. Ama sonra öğrendim ki Türkiye'de kibar olman gerekiyor. <laughs> Benim kedim doğduruyor gibi bir sebep bulsam bile sen ona maalesef ben çok gelmek isterdim de ama gelemiyorum demen lazım ki bu da bir çok farklılık var bu noktada.
Ana dilinde bize bir şeyler söylemek ister misin?
Ben bir şair söylemek istiyorum. Çünkü Abay İbrahim Kunanbayev'in doğduğu şehirden geldim. Semey şehrinden. Bu Kazakistanlı vatandaşlarım izliyorsa bir selam olsun. Ғылым таппай мақтанба, орын таппай баптанба, құмарланып шаттанба, ойнап босқа күлуге.
Kazakistan'da garip bir gelenek var mı?
Var, tabii var. Şimdiye göre garip gelen. Mesela <laughs> uşuqtav diyoruz biz onu. Bunu şifacılar yapar. Çocuk hasta olunca, insan hasta olunca biz <laughs> böyle ağzına su dolduruyorlar ve insanlar fırçalıyor, üflüyorlar bu suyu. <laughs> Böyle yüzüne su atıyor. <laughs> Geçmiş olsun anlamında. <laughs> Yani bu çok garip geliyor bana ve yabancı arkadaşlarıma sorduğuma göre çok garip olan bir şey bu Tengrizm'den kalan bir şey. Yani ateşli evi temizlemek. Evet, ateş yakıyorsun, evde yürüyorsun, her kenarı böyle temizliyorsun.
Tek şey mi?
Ya, yabancı arkadaşlarıma göre bu çok garip gözüküyormuş. <laughs>
Kazakistan'da iyi, Türkiye'de kötü dediğim şey var mı?
Kazakistan'da ben iyi bulduğum insanların daha net söylemesi. Mesela 6'da mı geliyorsun? Evet, 6'da geliyorum. 6'da geliyorum diye 6'dan evden çıkmak <laughs> gibi bir şey yok bizde. Ben bunu daha çok tercih ederim.
Peki Türkiye'de iyi, Kazakistan'da kötü dediğim bir şey var mı?
Türkiye'de turizm daha iyi, Kazakistan daha kötü. Daha gelişmemiş. Dediğim gibi tarihi eserler, müzeler, kültürü Türkiye'de daha güzeldir. Ve Türkiye'deki daha iyi bulduğum şey bu aile mesleğinin bir sonraki nesile çocukluğundan beri verilmesi daha güzel diye düşünüyorum. Çünkü fırına gidiyorsun, babasının yanında çocuğu çalışıyor. Terzi var, yanında yardım ediyor kızı mesela. Sonra insan büyüyünce ben ne yapacağım, ne iş bulacağım diye düşünmüyor. Aile işini alıyor, devam ediyor ve ondan daha iyi uzman asla olmuyor. Çünkü o ortamda büyüyor, o işi yapıyor çocukluğundan ve bütün hayatını ona veriyor.
Kazakistan'da bu durum nasıl?
Kazakistan'da bu durum, biz onun hepsini kaybetmişiz. Yani bizde ülkemiz yeniden kuruluyor. Belki bir 100 yıl sonra buradaki gibi olur belki. Ama şimdilik maalesef her şeyi yeniden kurmak zorundayız. Her şeyin.
Neden?
300 senedir biz Congarlara savaştık. Rusya İmparatorluğu altında olduk. Çok zengin insanlar, eğitimli insanlar maalesef ki öldürüldü. Ve bundan dolayı açlık geçirdik 4-5 kere. Poligon, yani atom bombalarını geçirdik. Bundan dolayı ülkemiz zayıflaştı, bayağı zayıflaştı. Biz yüzyıllarca dilimizi korumak, kendimizi korumak amacıyla, hayatta kalmak amacıyla yaşadık. Ve bundan dolayı tabii ki şimdi her şeyin yeniden başlıyoruz.
Hayat pahalı mı?
Türkiye'de hayat çok pahalı. <laughs> Yani bu sadece benim bakışımdan değil, resmi kaynaklara göre de İstanbul mesela dünyadaki en pahalı şehirlerin birisi. Bundan dolayı.
Kazakistan'da?
Kazakistan'da hayat aslında çok da pahalı değil ama orada para kazanmak daha zordur. Bu kanalda izlediğim bir video vardı. Kazakistan'la arkadaşımın söylediği. Onu açıklamak istiyorum. Yani katılmıyorum çünkü kız alıp kaçma durumuna ilgili videoya. Kazakistan'da bu yasal tarafından yasaklanan bir durumdur. Bunun için çok büyük bir ceza vardır. Ve bu olaylar oluyorsa bu sosyal durumlardan dolayı ve iki tarafın anlayışlı yapılan durumdur. Çünkü geleneklere göre kız alıp kaçtıysan eğer düğün yapmak zorunda değilsin. Demek ki bu maddi tarafından daha uygun bir şekildir. Biz hem geleneği saklamış oluyoruz, takip etmiş oluyoruz, hem iki çift birlikte olmuş oluyor. Bu nedenle de kızın onayını aldıktan sonra kız kaçırabiliyor. Ve bu çok yaygın diyemem asla. Eskiden vardı evet ama şimdilik biz başka bir seviyeye, başka bir döneme geçtik. Artık böyle durumlar çok olmuyor. Belki de güney taraflarında, Bulabilirsiniz bazen ama çok da yani yaygın diyemem. Asla katılamam buna. Ve bunu açıklamak istedim çünkü Kazakistan'da kadın çok saygılı, çok değerli bir insandır. Ve kadınlara böyle bir kötü davranış hoş kabul edilmez.
Geldiğin için teşekkür ediyorum.
Size teşekkür ediyorum.